Serbest Güreş A Milli Takım olarak bizler e, Niğde Demirkazık Milli Takımlar Kamp Merkezi'nde e, ilk iki bin yirmi üç yılının ilk kampını yapıyoruz. Burası bizim Demirkazık Kamp Eğitim Merkezi, bizim evimiz gibi bildiğimiz, çok rahat ettiğimiz bir yer burası. Ve rakım olarak da biz yüksekten başlıyoruz. Hazırlık kampları olarak biz burayı tercih ediyoruz özellikle. Onun için biz burada ağırlanmaktan, burada kamp yapmaktan son derece mutluyuz. Ee, bizim e, bu kampımız hazırlık kampı. Ancak e, bunu, bu kamp içerisinde e, sadece A milli takım sporcuları yer almıyor. Aynı zamanda e, Yıldızlar Milli Takım, Serbest ve Greco-Romen Kadınlar Milli Takım Dünya Şampiyonası da aynı zamanda İstanbul'da yapılacak bu yıl içerisinde. Onun içerisinde, onun içinde burada bu A milli takım içerisinde altı kişi Yıldızlardan aldığımız e, sporcumuz var. Aynı zamanda şu anda Konya'da devam eden U yirmi üç e, takımımızın Türkiye Şampiyonası var. Onlar da büyüklerin içerisinde. Aynı zamanda biz burada birinci ranking turnuvasına hazırlanıyoruz. Ranking turnuvamız işte bir beş Şubat tarihleri arasında Zagreb'de yapılacak. Oraya iştirak edeceğiz. Ve e, bu yılın iki bin yirmi üç yılının e, Nisan ayında on beş yirmi üç Nisan tarihleri arasında yine aynı yerde Zagreb'te Avrupa Büyükler Avrupa Şampiyonası olacak. Yani bizim bu ranking turnuvası aynı zamanda oradaki Avrupa Şampiyonası'nda provası olacak. Ee, hazırlıklarımız şu anda iyi gidiyor. Ee, burada şu anda milli takımımızda Soner Demirtaş gibi, Süleyman Atlı gibi e, Avrupa, Dünya ve Olimpiyat madalyalı güreşçilerimiz var. Onların yanında küçükler var. Ee, Yıldız milli takımının sporcuları var. İyi bir kamp dönemi geçiriyoruz. İnşallah bu yıl e, burada başlamak, ben e, geçen yıl e, U yirmi üç e, serbest milli takımının da teknik direktörüydüm. Yine burada başlamıştık. Biz geçen yılı on iki madalyayla kapattık. Avrupa ve dünyada on iki madalya aldık. Bu sene de inşallah onu geçmeye çalışıyoruz. Burası bize uğurlu geliyor. Niğde Demirkazık kampı uğurlu geliyor.
Evet, benim ismim Murat Güngör. Aynı dediğimiz gibi Metin Hocam, Nuri Hocam gillerle beraber milli takım antrenörlüğü yapıyorum. Ben de Demirkazık'ta daha önce de devamlı buralarda kamplarda bulunduk. Burası bizim kendi evimiz gibi. İnşallah da burada başladık çalışmaya. iki bin yirmi üç yılında Metin Hocamız da söylediği gibi inşallah bütün arkadaşlarımızla beraber Türkiye'ye mutlu bir şekilde İstiklal Marşı'mızı söyleterek de bu onuru yaşatmak istiyoruz.
iki bin üç yılının ilk kampı. E, Şubat ayında bir Türkiye şampiyonumuz olacak ayın e, on beşinde. Ondan önce bir hazırlık kampı e, geçirdik Niğde Demirkazık'ta. E, on beş yirmi yirmi beş kişilik bir e, mevcutla güzel bir kamp, on beş günlük kamp geçirdik. E, buradan işte birkaç arkadaşımız Rusya turnuvaya gidiyor. Birkaç arkadaşımız da e, Grand Prix turnuvalarımız var. Oraya gidecekler. Onların hem onlara hazırlık olsun hem de bize hazırlık olsun diye güzel bir kamp süreci geçirdik. E, takım arkadaşlarımızın e, morali, motivasyonu çok güzel. E, zaten e, antrenör ekibimiz de yeni bir ekip. E, güreş çok zorlaşıyor ama biz de kolay değiliz. Biz Türk'üz. Her zaman savaşmayı, mücadele etmeyi biliriz. Biz katıldığımız Avrupa Şampiyonası olsun, Dünya Şampiyonası olsun, Olimpiyat olsun en üstte olmak istiyoruz ve bunun için de elimizden gelen her şeyin en iyisini yapacağız.
Ben öncelikle kendimden bahsedeyim. Ee, ben Süleyman Atlı, A Milli Takım Serbest Güreş e, sporcusuyum. elli yedi kilogramda yarışıyorum. E, bu yıl e, ikinci kampımız, yükseklik kampı. Niğde Demirkazık'tayız. E, önümüzde Türkiye Şampiyonası ve ranking turnuvaları var. Ön, önceliğimiz e, Türkiye ve rankingler. Daha sonra Avrupa Şampiyonası ve Dünya Şampiyonası gibi e, önemli turnuvalarımız var. E, hazırlıklarımız güzel gidiyor. E, ben ve takım arkadaşlarım olarak e, fokuslanmış bir şekilde sezona girdik. E, şu anlık e, bütün çalışmalarımız e, önemli olan Dünya Şampiyonası. Çünkü bu yıl e, Dünya Şampiyonası diğer dünya şampiyonlarından bir, biraz daha farklı. Dünya Şampiyonası'nda ilk altıya giren sporcu olimpiyat vizesi almış olacak. Bundan dolayı bu yılki Dünya Şampiyonası bizim için çok önem arz ediyor. E, benim de tabii ki şahsi olarak e, öncelikli ve en büyük hedefim bu yılki Dünya Şampiyonası'nda dünya şampiyonu olup e, olimpiyatlara favori bir şekilde katılmak istiyorum.
Çok güzel. Bir daha dön, bir daha dön Süleyman ha. Değiştir pozisyonu, güzel. Elini aldın, bitti o.